Tekrar merhabalar. İkinci panelimizde ülkemizdeki sağlık sistemi içinde aşı uygulamalarını konuşacağız. Ama biliyorsunuz öncelikle baştan beri konuşuyoruz. Erişkin aşılama konusunda bir farkındalık gerekiyor. Ardından bütün sac ayağını da, yani sac ayağının her bileşenini de bir araya getirmek gerekiyor. Liderlik, öneri, rehberlik kısmı tamam. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Personel eğitimleri gerekecek belki. Onları rehberle birlikte düşünmemiz lazım. Ama üçüncü ve en önemli sac ayaklarından bir tanesi de aşılama hizmetlerinde aşının varlığı, yani bulunması, temin edilmesi, ulaşılabilir olması. Ardından bu ulaştığımız aşıyı uygun şekilde üretiminden uygulandığı yere kadar etkin olacak şekilde taşımak, depolamak, saklamak ve uygulanacağı yere sağlıklı bir şekilde ulaştırabilmek ki bunun içinde hem zarar vermemek hem de etkin olarak uygulayıp istenen sonucu elde etme kısmı var. Hem tıbbi atık yönetimiyle ilgili şeyler var. Hem hedef koyduğunuz zaman program olarak programı izleyebilmeniz için de o aşının, güvenli aşının ulaştırıldıktan sonra uygulandığı kişinin kayıt edilerek bildirilmesi var. Çünkü hepimiz sunumlarımızda söylüyoruz, aşılama hızları olmadan bir program başarısını ölçme şansımız yok. Erişkin aşılama için de öncelikle bir takım hedeflere, hedef koymaya, ardından da bu hedefe ulaşıyor muyuz, ne durumdayız diye bunu izlemeye ihtiyacımız var. Bu da kayıtla mümkün. Tabii günümüzde artık kayıt sistemleri sadece kişilere aşı kartı vermek ya da herhangi bir forma yazıp düzenli aralıklarla göndermek şekilde değil, online yapılıyor. Yani şurada aşıyı yapıyorsunuz, kare kod sistemiyle aşınızı okutuyorsunuz. Ta, yanılıyor muyum hocam? Ta depodan o stoğun düştüğünü görüp hem de +1 olarak yapılmış yaş grubuna aşı olarak düşüyor. Yapılmış aşı olarak düşüyor ve hedef nüfusunuza ona oranlanıyor. De bunu da izleme mekanizmanızın hazır olması lazım. Yine bir taraftan aşı yaptığınızda biz aşıyı hastalıklara karşı koruyalım diye yapıyoruz. Ama istemediğimiz, ki bunlar aşının biliyoruz hastalıkların riskleriyle karşılaştırılabilir değil hiçbir zaman. Çok çok az ama bir takım istenmeyen etkileri görme şansımız var. Havva Hanım bize bunlardan bahsedecek. İstenmeyen etkiler dediğimizde tabii hepsi aşıya bağlı şeyler değil. Kimisi rastlantısal olacak, kimisi tamamen bilinmeyecek, bir sonuca ulaşamayacağız. Kimisi gerçekten aşının yan etkisi olacak. Tetanos aşıları yapıldığında ne bileyim lokal bildirimi zorunlu hale dönüşen bir takım istenmeyen etkiler, yan etkiler söz konusu olacak. Bazen erişkinler, bunlar adolesan grubunu da dahil edersek bir kısmını, yaptığımız aşıdan sonra aşı reaksiyonu gelişecek ama aşıyla hiçbir alakası olmayacak, bunları izlememiz gerekecek. Dolayısıyla bunları bazıları da program uygulama hatası olacak, yanlış yere yanlış dozda vesaire izleme gibi bir şanssızlık olabilir. Ama bunların hepsini de izlediğimiz zaman Bir aşı sonrası istenmeyen etki sistemi içinde yetişkin aşıları ne durumda, bunları da görmüş olacağız ve bunlarla ilgili geri dönük de bir şeyler söyleme şansımız olacak insanlara, aşıyı reddedenlere ya da bir şekilde kaygı duyanlara bununla ilgili elimizde de bir verimiz olacak. Şimdi bütün bu sistemi düşündüğümüzde evet, rehberlerle ilgili şeyler konuşuluyor, eğitimleri yapmamız gerekiyor sağlık personeli için ama bu aşı nasıl gelecek bize? Aşıyla ilgili lojistik ısı stok takip sisteminde ne durumdayız? Tarkan Bey bize bunlardan bahsedecek. Yine aşı kayıt ve uygulama sistemiyle ilgili Elif Hanım bize bilgiler verecekler. Ve yan etki bildirimiyle, aslında yan etki demeyelim ona, aşı sonrası istenmeyen etki bildirimiyle ilgili Havva Hanım'dan bilgiler alacağız. Ama onlara geçmeden önce sanıyorum sözü Osman Bey'e vermem gerekecek Sağlık Bakanlığı'ndan. Çünkü bütün bu aşı takip sistemini kuran, yöneten ve şu anda da herhalde bize tanıtacak olan kişi o. Buyurun Osman Bey.
Teşekkür ediyorum Nur Hocama. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'de çok güzel bir aşı ama bebeklik, çocukluk çağı aşı programı var. Evet, yetişkinlerle ilgili, erişkinlerle aşı programı içinde öğretim üyelerimize, hocalarımızla bu konuda çok uğraş veriyoruz. Aşı hızlarında 97 ve üzerindeyiz diyoruz. Tam aşılılıkla ilgili de Sayın Hocam birazcık TNSA'da düşük olduğunu söyledi ama biz artık 2011 yılından beri aile hekimliği sistemine geçtikten sonra aile hekimlerimiz zaten ülkemizdeki çocukluk dönemi aşılamalarının %99'un üzerinde onlar yapıyorlar ve bir bilgi sistemimiz de var artık Sağlık Bakanlığı'nda toplanan online olarak web tabanlı. Onun için de artık verilerimiz güvenli ve tam aşılılıkta artık hocam %85'ler ve üzerindeyiz. Verilerimiz de oldukça güvenli. Popülasyonumuz bizim çocukluk çağı için 1.320.000 civarı ve biz bunu artık takip edebiliyoruz. Kurduğumuz sistemle de aşıların hem stok takibini hem de ısı takibini yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti TC'si ile vatandaşlarımızın TC no'suyla aşının no'sunu, lot numarası, seri numarasını artık eşleştirebiliyoruz. Hangi aşı, hangi yerde, kime yapılmış, hangi koşullarda saklanmış, son kullanma tarihi nedir? Bunu çok rahatlıkla artık sizlere söyleyebiliriz. Buradaki tek sıkıntımız bizim hastanelerimizle birinci basamaktaki aşı uygulamadaki merkezlerimiz arasındaki bağlantıda bir sıkıntımız var. Onu da çözmeye çalışıyoruz. En kısa zamanda çözeceğiz. Çünkü aile hekimliğinde yapılan aşıyı İkinci, üçüncü basamaktaki de aşı yapan hekim arkadaşımın görmesi gerekiyor. İkinci, üçüncü basamaktaki aşı yapan arkadaşımızın da aşısını birinci basamaktaki hekim arkadaşımın görmesi gerekiyor. En kısa sürede bunu da artık tamamlayacağız. 22 bin aile hekimi, yaklaşık işte bine yakın bir TSM, bir o kadar da sağlık kuruluşumuz var. Buralarda 11 bin noktayı geçtik. Aşıların tamamen dolaptaki takip ve ısısını yapıyor. Aynı zamanda da kare kod okutularak aşı uygulamasını yapıyoruz. Aşı tedariği çok önemli. Aşının etkinliği kadar biliyorsunuz aşının yapıldığı kadar ne kadar çok yaparsanız yapın etkinliği ve kalitesi de çok önemli. Bu nedenle de Sağlık Bakanlığı olarak bunun üzerinde çok duruyoruz. Etkin aşı, kaliteli aşı, yan etkisi aşı uygulanması için yaptığımız, aldığımız bütün önlemler bu yönde. Tabii ki süreklilik de çok önemli, aşının tedariği de çok önemli, lojistik. Bununla ilgili de Doktor Tarkan Mustafa Yamanoğlu'nu ben davet etmek istiyorum. Kendisi Aşı Öneri Hastalıklar Daire Başkanlığı, Lojistik Planlama, Tedarik, Satın Alma, aşı ve ısı takip sistemi, stok takip sistemi ile ilgili birim sorumlumuz.
Öncelikle hocalarımıza, yöneticilerimize, değerli meslektaşlarımıza katılımları için teşekkür etmek istiyorum. Bahar ayları geldi ama biz hala soğuktayız. O yüzden soğuğu ifade eden mavi renkle temsil etmek istiyorum. Çünkü aşının garantisi soğuk zincirdir. Etkili bir bağışıklamayı elde edebilmek için aşının kat ettiği bütün yolların ve hesaplamaların düzgün şekilde bir zincir halinde sürekli çalışır olması gerekmektedir. Burada zincirin en önemli bileşeni kayıt sistemidir. Kayıtlar doğru alındıktan sonra buradan elde edecek verilerle analizler yapılmakta, hesaplamalar yapılmakta ve buna göre tahmin planlamayla aşılar satın alınma süreci başlatılmaktadır. Satın alındıktan sonra da aşının teslimiyle birlikte soğuk zincir ve lojistik yönetimi yoğun bir şekilde son kullanıcıya ulaşıncaya kadar sürdürülmektedir. 2012 yılında ana aşı depomuz açılışı yapıldı. Geçtiğimiz yıl içerisinde modernizasyon ve bazı iyileştirmeler de devam etmektedir. Önümüzdeki yıl içerisinde muhtemelen dünyada bir ilke daha imza atıp devlet bazında yarı otomatize bir depo sistemine kavuşmayı ümit ediyoruz.
2013 ve 2016 yıllarındaki kayıtları ve lojistikte yaptığımız işleri kabaca özetlemek istedim. Yaklaşık 45 milyon doz civarında yıllık bir aşı dağıtımı ana depodan yapılmaktadır. İllere dağıtımlarımız temelde 3'er aylık dönemlerde yapılmaktadır. Ancak ihtiyaç doğrultusunda bu sıklık artırılmakta, değiştirilmektedir. TSM'lere 970 TSM aylık bazda dağıtıldığını varsayıyoruz. Ancak iller kendi içerisinde gerek nokta bazında gerek TSM dağıtımında maksimum bir aylık dağıtım yapmakta. 2 günlükte, 5 günlükte lojistik ihtiyaç ve kapasiteye göre farklı alternatiflerde kullanmaktadır. Şu anda illerimizde kullanımında 140 tane soğutuculu araç var. Her yıl bunu eklemeye, geliştirmeye devam ediyoruz. 2007 itibariyle bütün illerimizde soğuk hava deposu tamamlanmış. Şu anda da kapasite geliştirilmesi sürdürülmektedir. Araçları yıllık bazda illerin ihtiyacına göre geliştirmeye devam ediyoruz. En önemli sıkıntımız biz hacmi yüksek tek dozluk ürünleri dağıtırken büyük araç almaya yönündeydik. Ancak gerek trafik gerekse yol şartlarının sıkıntısı nedeniyle küçük araç ihtiyacı da illerde giderek arttığını görüyoruz. Ve bu konuda da çalışmaya devam ediyoruz. 2017 yılında kullanım ömrünü tamamlayan bazı büyük araçlarımızı da değiştirme yoluna gidildi. Süreç devam etmektedir. Soğuk zincir deyince herkes soğuk zincirin sadece aşının ısısının korunduğu bir sistem gibi algılamakta. Oysa soğuk zincir üretimden son kullanıcıya gidinceye kadar aşının kalitesinin güvence altına alındığı bir sistemdir ve bu sistemin birçok bileşeni var ve son derece dinamik bir yapıdadır. 2013 yılında ihalesi yapılıp 2014 yılında süreci başlatılan aşı takip sistemi adından anlaşılacağı gibi aşının takip edildiği bir sistemdir. Bu sistem aşının ana depoya teslimiyle birlikte çalışmaya başlar ve son kullanıcıya gidip orada aşı uygulanıncaya kadar da bu sistem çalışmaktadır. Üreticilerden aşı teslimatına geçen süre içerisinde de gerek elektronik cihazlar gerek ısı monitör kartlarıyla da ısı kayıtları kontrollü bir şekilde ve kayıt altına alınarak yürütülmektedir.
Geçmişte aşı kartları yoğun şekilde kullanılıyordu. Hala kullanılmasının faydalı olduğu görülüyor ve bu konuda da sağlık çalışanları da son derece titiz. Ancak aşının nerede, kim tarafından ne zaman yapıldığının da kayıt altına alınması ihtiyacı giderek arttı. Teknolojik altyapının güçlenmesiyle birlikte de bu da %99.5 oranına varıncaya kadar yürütülecek. %100'e ulaşmak gerçekten çok zor. Onu daha sonra paylaşmak istiyorum gerekçesini. 2017 yılının ilk aylarında stok yönetimi ile ilgili karekodsuz aşı uygulama sona erdirilip zorunlu hale getirildikten sonra bazı sistemin artı yönleri görmeye başladık. Stok operasyonlarını hem kullanıcı düzeyinde hem de ülke düzeyinde tek tek ayrıntılı olarak görme şansımız oluyor. Bunlar da giderek daha gerçekçi rakamlar haline gelmektedir. Bunun avantajı şöyle olacak. Son kullanıcıya biz işi zorlaştırmaya çalışmıyoruz. Aksine yardımcı olacak ve kolaylaştıracak bir sistem kurmaya çalıştık. Stoklar eğer sağlıklı yürütülecek olursa son kullanıcının elindeki stok seviyesi belli bir seviyenin altına düştüğü anda sistem otomatik olarak oraya aşı sevk edilmesi konusunda bir üst birime uyarı gönderecek şekilde düşünülmekte. Bunun için de aşı stok seviyelerinin kesinlikle fizikselle sistemdekinin eş zamanlı ve doğru şekilde çalışması gerekmektedir. Bir süre sonra belki ana depodan sevkiyatlar için bile elle hesaplama yapılmayacak, tamamen sistem kullanıcıyı yönlendirir hale gelecektir. Bu sistemin ana yapısı, aşı takip sistemi karekod bilgisidir. Karekod bilgisi de paket düzeylerinde farklı farklı hızlı bir şekilde okutularak kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Sistem 50.000 noktada ölçüm yapabilecek 20.000 kullanıcının hizmetinde çalışabilecek şekilde tasarlanmış ve test edilmiştir baştan beri. Son kullanıcıya ve maalesef geçmiş dönemde yaşadığımız bazı sıkıntılar var. Bu konuda yardımcı olacağını düşündüğümüz birkaç noktayı aktarmak istiyorum. Karekod kullanmazsak ne olur? Karekod kullanmazsak son kullanım tarihi geçmiş aşıyı gözle, dalgınlıkla atlayıp uygulayabiliriz. İkincisi, soğuk zinciri kırılmıştır ürünün. Bu ürünü farkında olmadan uygulayabiliriz. Çünkü fiziksel olarak bizi uyaran hiçbir şey yok. Ama karekodu okutursak bunun ürünün son kullanım tarihinin geçtiğini veya ısısının uygun olmadığını sistem uyaracak ve kullanıcıyı durduracaktır. Bir diğer Avantajı da bir kez yaşadık bunu. Seri durdurulduğu anda iletişim kanallarından ne kadar hızlı ulaşmaya çalışırsanız çalışın 1-2 günden önce son kullanıcıya bu bilgiyi aktaramıyoruz. Ancak sistemden işaretlendiği anda karekod bilgisiyle direkt kullanıcı saniyeler içerisinde serinin durdurulduğu bilgisine edinmektedir. Kullanıcılara sadece getirdiğimiz yük şudur. Karekodu uygulamadan önce okutulması ve aşının uygunluğunun teyit edildikten sonra uygulama yapılması. Normal aşı uygulamasına getirdiği iki tane yük sadece bu kadar. Isı kaydı konusunda ilk sistemde oturan yapı bu oldu. Ülke düzeyinde, birim bazında, harita üzerinde hızlı bir şekilde birimlerin sıkıntıları görülebilmekte. Gerekiyorsa ilgili birimin ayrıntısına da ulaşılabilmektedir. Burada saatlik bazda, dakikalık bazda ısı kayıtları hem dokümante edilebilmekte, hem grafik üzerinde görülebilmekte, arzu edilirse de son kullanıcılar dahil bunu yazıcıdan çıktı alacak, rapor oluşturabilecek şekilde tasarlanmıştır. 10 gün önce çalışmaya başlayan bazı ufak tefek hata ve kusurlar olmasıyla birlikte bunu stoğda uyguladık. Aşıyı seçtikten sonra Türkiye genelinde, il genelinde hangi noktalarda ve nerelerde stokla ilgili problem yaşanma ihtimali olduğunu hızlıca görebilecek bir arayüz geliştirildi. Bu arayüzün geliştirmesi 4,5 gün sürdü sadece. Ümit ediyoruz bunları doğruladıktan sonra son kullanıcılara da ayrıntılı olarak paylaşacağız. Burada dönemsel tüketim raporları da birim bazında, il bazında alınabilmekte. Mevcut illere geçen ayki yapılan sevkiyat veya birime yapılan sevkiyat uygulama miktarı aşı bazında tek tek sorgulanabilir haldedir. Bu ekranlardaki teyitlerimizi bitirdikten sonra da başta il yöneticilerimize, ardından toplum sağlığı ve hatta aile hekimlerine kadar ulaştırmaya çalışacağız. Bu da ümit ediyorum son kullanıcılara da son derece faydalı bilgiler sunacaktır. Aşı tüketimleri ve stok hareketleri sadece aşı miktarıyla takip edilmiyor. Aynı zamanda lot numarası ve son kullanım tarihine varıncaya kadar çok ayrıntılı bir şekilde de takip ediliyor ve raporlanabilir durumdadır. 7 gün 24 saat çalışan çağrı merkezimiz son derece başarılı, işini yürütüyor. İhtiyaca göre de personel sayısını arttırabilir kapasitededir. Aynı zamanda araçlarımızda biz hem online harita üzerinden takip edebiliyoruz hem de detaylı verilerine istediğimiz takdirde ulaşabilir durumdayız.
Yöneticilere yönelik ekran panellerinde de aşıların hangi araçlarda veya hangi illerin araçlarında yoğun şekilde bulunduğunu, bir aylık tüketim baz alındığında hangi ilin stok düzeyinin ne seviyede olduğunu da renk kodlamasıyla gösterebilmektedir. Son 24 saate ait alarm oranları, toplam birim sayısıyla alarm üretilen birim sayısını da hızlı bir şekilde görebilmekte. Bu bize ve illere çok hızlı bir şekilde sorunun kaynağını tespit etmekte yardımcı olmaktadır. Raporlamalarımız aşı takip sisteminde giderek genişliyor, çok farklı şeylere gidiyor. Önümüzdeki dönem içerisinde hacim kontrolünde yapmayı istiyoruz. Ancak bu kullanıcılara biraz zora sokma ihtimali olduğu için daha yavaş ve temkinli hareket ettiğimiz bir şey. Öncelikle araçlardaki hacim güncellemelerini tamamladıktan sonra %100 dolulukta aşı taşınmasının önüne geçmeye çalışacağız. Çünkü ideal olan sirkülasyonu sağlamak için 4'te 3 oranında doluluk maksimum seviye kabul edilmektedir. Aynı zamanda aşı takip sisteminde tüm kullanıcılara açık, yeterli sayıda doküman, eğitim videosu, yeni eklediğim sıkça sorulan sorular, haberler ve duyurular başlığı altında da birebir kullanıcıların talep ettikleri işlemlere yönelik yapılan değişiklikler hakkında da bilgi paylaşıyoruz. Bunların dışında mobil uygulamalarımız da mevcut. Mobil uygulamaların yanında yine haberleşme ve bilgi paylaşımının olduğu ortamlardan da sürekli haftalık bazda değerlendirmeler yapıyoruz. Ona göre de gerekiyorsa sistemde iyileştirme yolunda da gidilmektedir. Bu nedenle aşı takip sistemi bir kişinin, 5 kişinin ürünü değil, aslında aşı ile ilgilenen herkesin geliştirdiği bir sistemdir. Dünyada halen tek ve ilk ünvanını korumaktadır. Bu projenin sonucunda elde ettiğimiz en büyük başarı aşının kalitesini kanıtlayabiliyoruz. Isı kayıtlarını her zaman dokümante edebiliyoruz. Ve bu bilgiyi kişiye eşleştiriyoruz. Belki ileriki dönemlerde yasal düzenlemelerde uygun olursa aşı yaptıran kişinin kendi aşısının hangi araçla ne zaman taşındığını, hangi ısıya maruz kaldığını da dokümante edebilir durumda olacağız. Aşı lojistiğinin son noktası aşı uygulandıktan sonra geriye kalan atıkların yönetimidir. Bu konuda da akredite olmak için biraz yavaş gidiyoruz ama çalışmalarımız devam etmektedir.
Hep rakamlardan bahsediyoruz, yüzdelerden bahsediyoruz. Çok büyük şeyler, iyi şeyler yaptık ama insan olmadan hiçbir şeyi iyi yapamıyoruz. O yüzden insan faktörünü sürekli desteklemek, eğitmek ve güçlendirmek zorundayız. Bunun da bilincindeyiz. Bakanlığımız ve Halk Sağlığı Kurumu'nda ISO 9001 2015 sertifikasyonu da tamamlanıyor. Ve bu süreci tamamen aşı lojistiği üzerinden de illere kadar yaymaya çalışacağız. Kalite etkinliklerimiz kapsamında farklı ülkelerden son 2-3 yıl içerisinde gerek depomuza gerek dairemize ziyaretler yapıldı. 2 yılda bir düzenlenen lojistik ve soğuk zincirle ilgili Uluslararası ve Dünya Sağlık Örgütü'nün destekli TechNet konferansında da son 2015 yılında 2013'te olduğu gibi yine katılım sağlandı. Burada ATS sisteminden kabaca bahsedildi. 2015 yılının Ekim ayında da 20 ülkenin katılımıyla ki Norveç ve İngiltere'de bu ülkeler arasındadır. İyi aşı yönetimi uygulamaları Avrupa Alt Bölge Eğitimi Türkiye'de bizim ev sahipliğimiz Dünya Sağlık Örgütü organizasyonuyla başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Bu çalıştayın bir günü sadece bizim aşı deposu ve aşı uygulama noktalarındaki tecrübelerimizi pratik olarak paylaştığımız bir gün oldu. Beklentilerimiz var. Bir kısmını başarabildik, bir kısmını başaramadık, bir kısmı hala süreç devam ediyor ama 2017 yılındaki en büyük beklentimiz son kullanıcılarda tercihen yerli aşı buzdolabını kullanıp ısıyla ilgili sıkıntıları en aza indirmeye çalışacağız. Bu 3 yıldır çalıştığımız bir proje. Ümit ediyoruz 2017 yılında bunu gerçekleştireceğiz. Bir diğer önceliğimiz de insan faktörünü güçlendirmek için hem kalite yönetim sistemi hem de sürdürülebilir modüler bir eğitim mekanizmasını geliştirmek ve kurmak. Biraz da arka planda çalışanlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Bütün bu aşıları dağıtan araçlarımız 8-9 araç arasında değişiyor. 8 sağlık memurunun sırtında taşınmakta ve çamaşır makinesi, fırın gibi görselliği kolaylaştırmak için örnek kullandığımda yıllık bazda bir kişinin taşıdığı miktarı paylaşmak istedim. Depoda çalışan 5 işçinin yıllık yaptığı iş hacmini göstermek istedim ki bunu iki kez yapıyor. Birincisi istiflerken ikincisi depodan çıkışta. Yine aşıların alım sırasında 173 tane 2016 yılında ön kabul komisyonu oluşturulmuş. 76 tane katı kabul komisyonuyla bu iş yürütülmekte ve bunları birer kişi yapıyor şu anda. Aynı zamanda bizim dağıtımda kullandığımız ve Fatura veya çok özür dilerim ismi gelmedi aklıma, sevkiyatı ispat ettiğimiz ve mali olarak taşımamız gereken bir irsaliye benzeri bir Maliye Bakanlığı'nın kamu kurumlarında kullanılır taşınır işlem fişi var. Bu fişin kesilmesi ve giderken araçla gitmesi gerekiyor. Geçen yıl 362 tane taşınır işlem fişi kesilmiş ve bunu da bir kişi yapıyor. Aslında yapmamız gereken 2000'in üzerinde bir rakam. Çünkü her noktaya gittiği anda beraberinde bunu götürmemiz gerekiyor. Bu bir eksiğimiz. İnşallah birkaç ay içerisinde de buna çözüm geliştirmiş olacağız. Buradan aynı zamanda haftanın 7 günü 24 saat yaz kış demeden aşıları güvenli bir şekilde illere kadar götüren arkadaşları da hatırlatmak istedim. Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Tarkan Yamanoğlu'na teşekkür ediyoruz. Siz konuşurken az, az kişiyle çok iş yaptık ya, Napolyon geldi aklıma. Napolyon demiş ya, topçu birliklerini denetliyormuş. Topçu birliğinin önünde durmuş batarya komutanına demiş ki eksiklerimiz var mı komutanım, savaşa gidiyoruz demiş. O da demiş ki bir, barut yok, iki, sayma demiş <laughs> gerisini. Yani hakikaten aşı olmayınca hani de etkin aşı çok zor ama çok da güzel bir sistemle izleniyor gibi duruyor.